Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir. Sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Değilseniz de bütün güzel enerjimi sizlere gönderiyorum. Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim. Sadece yoğunum, biraz yorgunum ama sizlerle burada güzel bir açılım gerçekleştireceğiz. Ee, bu videoda aklınızdaki insanla ilgili size söylemek isteyip de söyleyemedi, içinde barındırdığı ya da karşınızda olsaydı nasıl bahsedebilirdi, neler söylerdi? Bunlara bakacağız. Tabii e, kolektif bir açılımdır. Bunları unutmayın. E, burada özellikle ilişkinize göre her türlü ilişki formu beni dinleyebildiği gibi e, kolektif bir açılım olduğunu da unutmayalım. Kendinize, kendinize göre uyumlayın. Şimdi bakacağız aklınızdaki insan size karşı size karşı neler hissediyor? Bakalım ne söylemek istermiş aklınızdaki insan. Hangi duygularını, hangi düşüncelerini söylemek isterdin? Evet, bakalım. Aa, şimdi diyor ki e, senden her mesaj aldığımda mutlu oluyorum, gülümsüyorum. E, bu insana yazdıklarınız, özellikle bazılarınız konuşuyor olabilir, az buçuk da olsa bununla alakalı çok çok sevindiğini söylüyor. Eğer bu olmadıysa da diyor ki hani seninle konuştuğum zamanlarda çok mutlu oluyordum, keyif alıyordum. Senden bir şeyler de bekliyorum durumu var burada. Sizi hala düşündüğünü, sizden bir şeyler beklediğini ve e, sizinle alakalı böyle hmm, mutlu olduğunu söylüyor bu konuda. Bakalım. Evet, e, bir hata yaptım. Şimdi sonuçlarıyla yaşıyorum. Pişman oldum, özür dilerim. Şimdi diyor ki yanlış tercihler yaptım. Farkında olmadan da olsa ya da farkında olarak. Ama burada bir şeylerin sonuçlarını yaşadım derken şundan bahsediyor. Pişman oldum. Yani sensizliği, yokluğu ya da o kadar sevilmemeyi, böyle eksik şeyleri gördüm diyor burada. Bu enerjisiyle geliyor ve bunun için e, özür dilerim diyor. Yani buradaki özellikle size söylemek istediği. Bakalım. Evet. E, kalabalıklar arasında yalnızım ama senin ruhun hep benimle hissediyorum. Şimdi bu insan nerede, kiminle olursa olsun kendisini yalnız hissediyor.
Yalnız hissediyor burada. Ve diyor ki ben hep seni hissediyorum. Ee, seninle aramda bir bağ vardı, bağlantı vardı. En güzel sevgiyi, sıcaklığı bana sen hissettirmiştin. Ee, yani sen gittikten sonra ben e, bunları hissedemez oldum. Burada demek istediği zaten o. Diyor ki ben diyor e, bir hata yaptım, farkındayım. Yani geç de olsa fark ettim. Bunların sonuçlarını yaşayarak fark ettim çünkü. Seninle konuşurken çok mutluydum, gülümsüyordum, enerjim yerindeydi. Ve nerede olursam olayım ben o enerjiyi bir daha hissedemedim, hissedemiyorum. Ama biliyorum ki e, pişmanım ve ruhumda seni hissediyorum, içimde seni hissediyorum diyor. Bakalım. Evet, diyor ki haklı olduğunu biliyorum ama kendi sonuçlarıma gelmem gerekiyor. Lütfen anlamaya çalış. Burada e, demek istediği şu. Diyor ki ben aslında senin hatasız olduğunu biliyorum. Sana haksızlık yaptığımı biliyorum. Ya da belki de e, çaba göstermem gerekiyordu. Emek göstermem gerekiyordu. Bunun da çok farkındayım ama sen benim üzerime gelerek, bana gönderme yaparak, beni suçlayarak bir yere varamıyoruz bence. Ya da geçmişi sürekli açarak. E, lütfen bu konuda bana daha anlayışlı göster. Benim anlamamı bekle. Benim kendimin fark etmem gerekiyordu. Bununla alakalı bir yol çizip sana gelmem gerekiyor. Evet, ben burada kendimi çok çok yalnız hissediyorum. Ama burada e, bunu da söylemek istiyorum açıkçası size karşı. Evet. Sözlerim ve e, hareketlerim için gerçekten üzgünüm. Böyle davranmak istememiştim. Şimdi burada özellikle kalbini kıracak konularda diyor. Senin kalbini kırmış olabilirim. Belki hak etmediğin kırıcı sözler söylemiş olabilirim. Ya da böyle hak etmediğin şeyler yaşattığım için gerçekten üzgünüm diyor. Ama e, bir anda oldu ya da e, belki sinirle, öfkeyle, kızgınlıkla istemeden davrandım ve bunun için gerçekten gerçekten e, üzgünüm diyor size karşı. Çünkü bunun sizin kalbinizin kırdığını düşünüyor. Diyor ki kalbini kırdım. Davranışlarımla senin kalbini kırdım. Çok farkındayım. Oysa ben seninle konuşmaktan, seninle bir şeyler paylaşmaktan mutlu oluyordum. Sen bunu bilmesen de ben mutlu oluyorum diyor. Ama e, anlamadığın nokta şu, e, benim kendi sonuçlarıma kendim gelmek gerekiyor. Senin enerjinle beni itmenle değil diyor. Yani aynı şey. E, şu anda sorumluluklarımdan vazgeçemiyorum. Daha iyi bir gelecek için çalışıyorum. Şu anda bulunduğum yerden, belki beni bağlayan durumlardan, iş, aile, e, farklı nedenler, işte farklı düşünceler, bunlarda duruyor olabilirim. Ama diyor ki ben e, kendimin için e, iyi bir gelecek oluşturmak için şu andaki durumlarımdan, sorumluluklarımdan vazgeçemiyorum. Seni çok fazla düşünmeme rağmen buradaki enerjisi böyle geliyor ve kendisini çok fazla yalnız hissediyor zaten siz yokken. Bunu da söylüyor.
Bakalım başka neler hissediyor size karşı. Evet, hala paylaştığımız güzel zamanları hatırlıyorum. Hatırladıkça yanımdaki hissini özlüyorum. Seninle vakit geçirmeyi, burada hep e, size baktığını söylüyor zaten. Resimleriniz, anılarınız, beraber paylaştığınız duygular, işte birbirinize aldığınız hediyeler varsa bunlarla alakalı hala gözlemlediğini ve düşündükçe e, sizin yanınızda mutlu hissettiğini anlamış ya da o sıcaklığınızı, o yakınlığın ona iyi geldiğini ve özlemeye başlamış bu insan. Ee, ve hatırlıyorum diyor ve seni düşündükçe seni daha çok özlüyorum diyor burada. Aa, güzel. Diyor ki bu kabus yakında sona erecek. Yani diyor ki ben seninle yaşıyorum zaten, ben seninle birlikte olmak istiyordum. Yakında aramızdaki olan sorunları düzelteceğim. Bunlar için bir şeyler yapacağım. Bunu değiştireceğim. Çünkü ben de bunu düşünüyorum zaten. Bunu istiyorum diyor size dair konulardan. Evet, ne yaptığını e, görmek için seni çevrim içi ortamlarda araştırıyorum, merak ediyorum. Burada sizi sosyal medyadan takip ettiğini söylüyor. Burada eğer e, kullanmayan varsa bu üzerine alınmamalı. E, çünkü burada zaten düşündüğünü söylüyor ama e, yani kullananlar için diyor ki seni takip edebileceğim alanlardan takip ediyorum. Merak ediyorum, gözlemlemeye çalışıyorum diyor. Yani bulunduğum yerden vazgeçemiyorum ama seni merak etmekten, takip etmekten de kendimi geri alamıyorum diyor. Bakın burası çok aslında şey geldi, yine söylüyorum. Tekrar e, gülmemin sebebi sensin, senin düşündüğümde hissettiklerime bağlıyım. Yani bu insan sizinle paylaştığı anıları, beraber geçirdiğiniz vakitleri çok fazla düşünüyor. Ve onu hissettirdiğiniz gerçekten mutluluk. Yani bunu bu insan çok fazla düşünüyor. Ben seninle mutluydum diyor ya da mutluyum diyor. Bu duygulara bağlıyım diyor. Hala bu duygulardan çıkmış değilim diyor. Seninle ilgili konulardan. Ee, sen yanımda değilken hayatı nasıl yaşayabilirim? Yanlış seçimler yaptım biliyorum. Şimdi bu insan size arkasını dönmüş. Sizin de kalbinizi kırmış. Ee, siz de arkanıza dönmüşsünüz artık. Yani bir çözüm noktasında çok da çözüme erişemeyeceğinizi düşünmüşsünüz ve bu zaman olarak zamana bırakılmış bir döngü gibi kalmış. Ee, bununla ilgili diyor ki bir tercih yaptım ya da yaptık ama bununla alakalı ben sensizken nasıl mutlu olabilirim, nasıl yaşayabilirim, bunu hiç düşünmemiştim diyor. Biliyorum yanlış tercihler yaptım. Bu aslında bizim için doğru da bir tercih değildi Ve bu yüzden bu durumu e, kaldırmak, değiştirmeyi düşünüyorum, hissediyorum. Böyle bir düşüncem var diyor. İşler böyle olduğu için üzgünüm. Şu anda kendimin en iyi versiyonu olmaya çalışıyorum. Evet, bu durumla alakalı mutlu değilim, gerçekten üzgünüm ama ben de kendimi değiştirmeye, düşündürmeye çalışıyorum. Seninle alakalı konularda bir değişim, dönüşüm istiyorum. Bununla da alakalı aramızda sorumluluklarımdan, bizi bağlayan durumlarından en azından bir çözüm odaklı olmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorum dedi. Burada daha çok sizinle paylaştığı anıları düşünen ve sizi özleyen, yanınızdaki onu ne kadar mutlu hissettiğinizi düşünen bir insan var. Burası da daha çok şeye geldi. Kalbinizi kırdığını biliyor ve daha bir çözmek amaçlı. Burası da birazcık daha e, sorumluluk odaklı, yani geldi birazcık enerjisi bölünmüş gibi. Bakın diyor ki bana evim gibisin, başka hiç kimse seninle karşılaştırılamaz. Yani diyor ki ben seninle kendimi tam hissettim, bütün hissettim. Yanımda oluşunu, bana hissettirdiğin duyguları. Bu yüzden kimse senin gibi olamaz. Bunu çok iyi biliyorum aslında, çok da farkındayım diyor burada tam da. Ve paylaştığınız her şeyi özleyen de bir insan var zaten bunları düşündüğünde. Evet, diyor ki kusurluyuz ama yine de birbirimiz için mükemmeliz. Evet, benim hatalarım olabilir. Yanlış davrandım. Belki seninle zıtlık enerjimiz var. Farklı olabiliriz. Aramızda farklılıklar olabilir, sorunlarımız olabilir, anlaşamıyor olabiliriz zaman zaman ya da benim de hatalarım olabilir. Ama birbirimiz için gerçekten de çok uyumluyuz. Birbirimizin tamamlayan iki insanız. Bu birlikte olmayacağımız anlamına gelmez ki diyor. Ve ben bununla alakalı zaten bir şeyler düşünüyorum diyor sizle alakalı. Bakalım. Evet, diyor ki e, keşke benim için ne kadar önemli olduğunu sana söyleseydim. Hayatımı önemli ölçüde etkiledin. Sana karşı hiç belki de açık olmadım. Duygularımla, düşüncelerimle kendimi ifade etmedim belki de diyor. Ama sen benim için çok çok önemliydin. Çünkü burada söylediği nokta hala sizi düşündüğü, sevdiği, size bulduğu enerjiyi kimse de tam hissetmediği ve onu değiştirdiğiniz, dönüştürdüğünüz, ona güzellikler kattığınız ve bunu size söylemedi, yansıtmadı. Oysa sizin içinize çok güzel şeyler bu insan biriktirdiğini, sizi düşündüğünü ve sevdiğini söylüyor. Son olarak da çekelim. Bakalım başka. Diyor ki e, biliyorum hatalar yaptım. Bana aramızdakileri, aramızdaki işleri düzeltmek için bir şans verir misin? Evet. Burada e, sizin gönlünüzü almak isteyen bir insan var ama biliyorum diyor, yani hatalar yaptım ama bunlar için düzeltmek için ben sana geldiğimde acaba bana nasıl davranacaksın? Beni kabul edecek misin? Nasıl hissedeceksin? Bunları da merak ediyorum diyor bu insan. Başka bakalım.
Evet, ben her zaman seninleyim. Rüyalarında benimle konuş. Şimdi bu insan sizi her daim hissettiğini, yanınızda olmak istediğini ve özellikle ruhsal anlamda da e, rüyalarınıza bu aralar girecek olabilir, onun giriyor olabilir ve sizinle alakalı size sezgisel olarak da, yani telepatik olarak da e, iletişim gönderdiğini, çünkü sizi çok fazla düşündüğünü, yanınızda olmak istediğini söylüyor bu insan. Evet, diyor ki benim için ne kadar harika olduğunun farkında mısın? Keşke şu anda birlikte olsaydık. Benim için çok değerli ve farklısın. Bana çok şey katıyorsun. Ama sen acaba bunları görebiliyor musun diyor. Sana verdiğim değeri. Belki de göremiyorsundur. Çünkü hiç doğru dürüst gösteremedim. Ama gerçekten de anlaman gerekiyor ki benim için çok çok farklısın. Keşke şu anda yanımda olsaydın. Sana bakabilseydim, sarılabilseydim, seninle uzun uzun konuşabilseydim. Senden gelecek olan bana attığın, e, konuştuğumuz mesajları bile çok özledim diyen, burada sizi düşünen, özleyen ve yanınızda olmak isteyen, bunun içinde yakında bitmesini, bu, bu durumlardan arınmanızı dileyen bir insan var. Açılımınız bu şekildeydi. Umarım bütün bütün güzel şeyler sizinle olur. Enerjiler, niyetleriniz gerçek olur. Kolektif bir açılımdır. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Astroloji, sinastri ya da e, tarot enerji gibi birçok alanda sizlere yardımcı oluyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.